Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün sizinle Türkiye'de bugün satışa başlayan OPPO Reno üç Pro'nun hep beraber kutusunu açacağız. Hakikaten Reno serisi biraz kafaları karıştıran bir seri. Çünkü biliyorsunuz geçtiğimiz yıl Aralık ayının son günü bir Reno üç serisi pazara sunuldu. Daha sonra da arkadaşlar Mart ayında Reno üç, yani bu telefon pazara sunuldu. Hakikaten biraz kafaları karıştıran bir durumda. O dönemde Reno üç tanıtıldı, Reno üç beş G geldi, Reno üç Pro, Reno üç Youth Edition falan filan. Hakikaten Reno üç serisi böyle gümbür gümbür geldi diyebiliriz. E, geçtiğimiz yıl Nisan ayında aslında başladı telefonlar e, tanıtılmaya ve e, Hindistan'da Ağustos ayında Reno iki serisinin bizim katıldığımız bir lansmanda tanıtılmış Reno iki serisi. Bugün de Reno üç serisiyle karşı karşıyayız. Telefon Türkiye'de satışa sunuldu ve nasıl bir performans sağladığını, nasıl bir e, açıkçası telefon olduğunu hep beraber yapacağımız testlerde göreceğiz ama şunu net söyleyelim, Snapdragon yedi yüz altmış beş Yonga setine sahip özel bir telefon. Dediğim gibi özellikle iki yüz elli altı gigabayt RAM ve özür dilerim iki yüz elli altı gigabayt hafıza ve on iki gigabayt sistem belleğiyle hakikaten özel altı nokta beş inç boyutunda iki bin dört yüz bin seksen piksel bir ekranı var. Tabii ki AMOLED bir ekran. Çok fazla söylenecek bir şey yok. Şöyle söyleyelim arkadaşlar, bu telefonda kırk sekiz megapiksel arka kamera var. on üç megapiksel telefoto var. sekiz megapiksel ultra geniş açı ve iki megapiksel de siyah beyaz sensör var. Bu monokrom sensörün ne işe yaradığını zaten daha önce anlatmıştık bunu ama şöyle söyleyelim. Telefonda fotoğrafların daha keskin çıkmasını sağlayan özel detaylardan bir tanesi ve monokrom fotoğrafları da bu kamerayla çekebiliyorsunuz. otuz iki megapiksel ön kamerası var. dört bin yirmi beş miliamper pili var ve Süper VOOC tabii ki değil. E, VOOC üç nokta sıfır desteği var. Bunu söyleyeyim. Umarım bu telefonları da orta segmentte de OPPO ki böyle bir şey okudum. Yani önümüzdeki dönemde artık Süper VOOC şarjın e, orta segment telefonlara geleceği belirtiliyor. Bunu söyleyelim. Bu telefonda da arkadaşlar bunun mavi rengini e, geldi bize. Bu Starry Blue denilen e, yıldızlı gökyüzü mavisi gibi bir şey var. Bakalım nasıl bir mavi çıkacak içinden. Ben de merak ediyorum. Şimdi telefonu dilerseniz kutusunu açalım hemen. Şuradan. Evet. Gerçekten kaliteli bir kutu var. Bunu çok net söyleyebilirim. Buradan çıkartalım bunu. Tabii ki bu şekilde ve bir OPPO yazısı görüyoruz her zaman olduğu gibi arkadaşlar. Ve yine burada bu sanki S şeklindeymiş gibi ki baktığınız zaman arkadaşlar bunda böyle bir S logosu varmış gibi bir hissiyat var arkadaşlar. Bir su dalgası varmış gibi arkadaşlar. Böyle bir hissiyat var. Hemen telefonu çıkartalım. Bunu yan tarafa koyalım. Ee, burada neyimiz var? Tabii ki Oppo'nun hiçbir zaman için esirgemediği arkadaşlar bir adet kılıf var. Silikon kılıf var ve bu silikon kılıfın da şöyle bir güzelliği var. Hemen bunu söyleyelim. Bu silikon kılıf arkadaşlar sizin e, telefonunuzun rengini saklamayan özel bir kılıf. Hakikaten bu noktada güzel.
Ee, burada baktığınız zaman Ultra Steady Video modu var. Bu telefonda baktığınızda amiral gemisi telefonlarda olan özelliği buraya da konduğunu görüyoruz. kırk sekiz megapiksel yirmi x zoom yapabilen özel bir kamera var. Bunu belirtelim. doksan hertz ekran tarama hızı var. Bence bu da en önemli detaylardan bir tanesi. Bir yedi nokta yedi milimetre kalınlığı var telefonun. Hakikaten şöyle söyleyeyim. Yani sanki telefon yokmuş gibi bir hissiyatı var. Bu arada te- <laughs> telefon rengine bakar mısın abi? Ya bu ne ya? Çok güzel bir renk. Ya gerçekten inanılmaz güzel bir renk. Ee, bilmiyorum bu, bu tarz renkleri sever misiniz ama çok ama çok güzel görünüyor telefonun rengi. Yani ben bir R X on yedi Pro'nun rengine böyle hayran kalmıştım. Bunun da rengi gerçekten de çok ama çok güzel arkadaşlar. Yani eğer bu telefonu alıyorsanız kesinlikle siyah almayın. <laughs> Mavi çok güzel görünüyor. Kesinlikle çok güzel görünüyor. Arkada dörtlü bir kamera yapısı var. Ee, şu an telefon tam olarak hakikaten yani sanki böyle size tam olarak yansıtamıyorum bunun rengini gibi görüyorum ama çok güzel görünüyor. Rengi hakikaten rengine bayıldım. Ee, son dönemde dediğim gibi telefonların renkleri çok böyle e, biraz hani geri planda kalıyor ama e, OPPO hakikaten bu noktada renk tarafında bize oldukça başarılı bir işe imza atmış bu telefonuyla, bunu söyleyelim. Dörtlü bir kamera yapısı var arkadaşlar. Söylediğim gibi kırk sekiz megapiksel ana kameramız var. on üç megapiksel telefoto lensimiz var. Yukarıda sekiz megapiksel geniş açı sensörümüz var. iki megapikselde arkadaşlar siyah beyaz sensör var bu telefonda. Hemen dilerseniz telefonun açalım. Bu telefon açıla dursun burada. Ve biz telefonda ne yapalım? Tabii kutu içerine bakmaya. VOOC üç nokta sıfır desteği var ve yirmi wattlık bir şarj gücü var. Nasıl bir şarj gücü olduğunu bakacağız. Ee, burada tabii ki oldukça kalın ve kaliteli görünen bir tip C kablomuz var. Bunu söyleyelim. Bu arada şöyle söyleyeyim, yani bu bir tarafı U S B, bir tarafı tip C arkadaşlar. Böyle söyleyelim. Daha net olacak herhalde. Bu arada bu bunu açmaya devam edelim arkadaşlar. Buradan telefon açılsın. Türkiye bu bölgeleri seçebilirsiniz. Birçok insan bu bölgeleri daha sonra değiştirmek durumunda kalıyor. <laughs> Biliyorsunuz neden olduğunu. Çok fazla bir şey söylemeyeceğim ama güncellemeler denetlensin. Bu kablolu kulaklık da oldukça başarılı. Dediğim gibi OPPO alt segment, üst segment, şudur budur falan filan demeden kulaklık koymaya devam ediyor. Şunu da çok net söyleyeyim size. Bakın birçok ülkede bu kulaklığı bulamayabilirsiniz. Ben bazı e, bu tarz telefonların açılmasını e, şey yaptığımda, gördüğümde arkadaşlar şunu söyle, şunu gördüm. Bazı dediğim gibi ülkelerde bu kulaklıklar yok. Bunu belirteyim. Ama OPPO hakikaten OPPO Türkiye'ye bence özel bir çalışma yapıyor ve bu kulaklıkları ne derseniz deyin arkadaşlar koyuyor. Bu arada telefonda arkadaşlar tabii ki Infinity O bir ekran var ve oldukça da şık görünüyor. Telefon zaten tasarımsal anlamda hani amiral gemisi bir telefondan çok da fazla bir aşağı kalır yanı yok. Yani söyleyeyim hani e, yani gerçekten de oldukça güzel görünüyor, bunu söyleyeyim. Hani herhangi bir şekilde e, sanki Find X iki kullanıyormuşum ama ondan daha kibar bir telefon varmış gibi bir hissiyatı var bende. Bunu belirteyim. Birçok insan Snapdragon yedi yüz altmış beş Yonga setinin nasıl bir performansa imza atacağını hakikaten çok fazla merak ediyor. Ben de merak ediyorum. Önümüzdeki günlerde zaten bunu detaylı olarak incelemesini yapacağız. Hangi telefonu daha evvel inceleyelim? Reno üçü mü daha önce inceleyelim yoksa Reno üç Pro'yu mu daha önce, daha önce inceleyelim? Bu konuda bize yardımcı olursanız en azından telefonun incelemesini sizin tercihinizle katılmış olalım arkadaşlar. Böyle söylüyorum. Evet, telefon şu anda geri yüklene dursun arkadaşlar. Biz de dilerseniz direkt devam edelim. Tabii Google uygulamaları olduğu için arkadaşlar telefonda. <laughs> Ha, anladın sen onu. Bunlar rahat bir şekilde telefonu açarken yapabiliyorsun. Yani telefonu açtıktan sonra girip A P K indirip falan filan bunları yapmıyorsunuz. Böyle de bir detay var. Bunu da söyleyelim. Şimdi benim telefonun genel anlamda söyleyeceğim şey bu. Sadece bir yüz tanımayı nasıl çalıştığını size göstermek istiyorum. Burada parmak izi okuma sensörünün nasıl çalıştığını göstermek istiyorum. Bugün hatta aslında Reno üç serisinde bunun testi yaptım. Hakikaten ben çok enteresan bir şeyle karşılaştım bugün. Bu telefon dışarıdan geldikten sonra bu telefonu sildim arkadaşlar. Ve yani üzerine böyle işte dezenfektan sıktım ve işte kendim silerken bunu tişörtüme sildim arkadaşlar üzerimden. Ve daha sonra bunu silerken tişörtten parmak izimi okudu. Ya saçmalama dedim ya, olamaz böyle bir şey falan filan dedim. <laughs> Denedim, okudu. Az önce Reno üç serisinde yaptım arkadaşlar. Onda da yaptı. Bakın Reno üç Pro da yapacak mı? Hakikaten merak ediyorum. Yani tişörtten bile parmak izini okuması hakikaten bana çok enteresan geldi. Şimdi hem onu da deneriz hem de yüzümüzü tanıtalım. Yüz tanıma hemen geldi arkadaşlar. Devam diyoruz. Hemen yüzümüzü şöyle kameraya bakıp yüzümüzü tamamlıyoruz arkadaşlar burada. Yüzünüz şey, ee, bunu açık diyelim peki. Hemen buradan parmak izimizi de arkadaşlar tanıtalım. Benim parmak izimi tanıtmam biraz sıkıntılı ama tanıtalım. Evet, şu anda ColorOS yedi ile beraber telefonumuz şu anda açıldı arkadaşlar. Telefonumuz açılı dursun. Biz de ne yapalım dilerseniz hemen e, şu size az önce gösteren bu yüz tanımayı bir göstereyim. Bakalım yüz tanıma nasıl çalışacak. Oldukça güzel çalışıyor. Bu noktada sıkıntı yok. Gerçekten de hemen hop açılıyor. Peki bu parmak izi okuma sensörü gerçekten nasıl çalışıyor? Şöyle bakalım. Çok net. Hiçbir problem yok. Peki gerçekten de arkadaşlar bugün söylediğim tişörtten çalışacak mı? <laughs> Bak tişörtten basıyorum. <laughs> Ha, ya sinir bozucu bir şey. Hakikaten sinir bozucu bir şey ya. Bak. <laughs> Tişörtten parmak izi okuma mı çalışır abi ya? Gerçekten çok enteresan. Teknolojinin ne noktaya geldiğini görüyoruz. Benim söyleyeceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki günler telefonun gerçekten incelemesi yapalım. Bu arada şunu çok net söyleyeyim. Yani bu telefon hani amiral gemisi bir telefondan hiçbir aşağı kalır yanı yok. Bunu çok net söyleyebilirim. Tasarım anlamında oldukça başarılı görünüyor. Benim söyleyeceğim şeyler bu kadar. Şimdilik bu kadar. Önümüzdeki günlerde incelemede sizlerle beraber olacağız. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.